Dolma kalem aracını kullanacağımız bu çalışmamızda dışarıdan çalışma alanımıza bir doküman getirmemiz gerekiyor. Bunun için de File menüsü altından Place diyerek üzerinde çalışacağımız resmi çalışma alanımıza kolayca getiriyoruz. Burada gördüğünüz gibi resim oldukça büyük geldi. Önceden öğrendiğimiz hareket etme araçlarıyla ilk önce bu resmimizi çalışma alanımıza uygun boyutlara getiriyorum. Hatırlarsanız Shift ile tuttuğumuzda oranları bozulmadan materyaller üstünde çeşitli büyütme ve küçültme etkilerini görebiliyorduk. Yine Space'e basarak da anlık olarak Hand Tool'a geçip istediğimiz değişikliklere devam edebiliyorduk. Burada resmin üstünde görünen çarpı işareti bu resmin dışarıdan bir dosyadan Illustrator içine aktarıldığını bize anlatır. Eğer bunu embed dersek bunu çalışmanın içine gömer ve herhangi bir yere taşıdığımızda bizim programımızla birlikte istediğimiz yere götürebiliriz. Eğer bu embed komutunu uygulamadan bir çalışma yapar ve daha sonra Illustrator dosyamızı A I olarak dışarı herhangi başka birine aktarırsak bu sefer orada çalışan insanlar bu dosyadaki bizim dışarıdan koyduğumuz elementleri göremeyeceklerdir. Bu yüzden de çalışmalarımızı kaydederken bunlara dikkat etmemiz gayet iyi olur. Zaten dikkat ederseniz sol üst tarafta da bu dosyanın linked file, yani linklenmiş olarak burada olduğunu, dosyanın içinde olmadığını da anlayabiliriz. Şimdi dolma kalem aracıyla bu şeklin etrafından bir kontur çizip kendimize aynısının vektörel bir çizimini yaratacağız. Ama çizerken objeye bir şey olmaması için onu ilk önce kilitliyorum. Böylelikle görmüş olduğunuz üzere obje ekranda sabit kalıyor. Daha sonra diğer derslerdeki aletleri kullanarak tekrar görsele yaklaşıyorum ve toolbar'dan dolma kalem aracını seçerek çalışmaya başlıyorum. Dolma kalem aracıyla herhangi bir şeklin kontürlerini çizerken onun köşe noktasından başlamak genelde iyi bir fikirdir. Çünkü tekrar geri döndüğünüzde şekli daha rahat çıkardığınızı fark edersiniz. Çünkü eğrileri yaparken bu noktalardan yararlandığımızı söylemiştik. Öncelikle basitçe tek bir nokta koyuyorum. Daha sonra yardımcı araçlarla yer değiştirip eğrinin değiştiği yerlere dikkat ederek ikinci noktamı koyuyorum. Bu sefer parmağımı mouse'un sol tuşundan çekmeden eğrinin değerini veren kulakçıkların ortaya çıkmasını sağlıyorum mouse'u hareket ettirerek. Daha sonra da şekle uygun eğriyi buluyorum.
Bu noktalar üstünde daha sonra tekrar değişiklik yapabileceğimiz için çok da ayrıntı olmadan devam edebiliriz. Dikkat ederseniz tekrar Space tuşuna bastığımda Hand Tool'a dönüşüyor imleç. Böylelikle resmi hareket ettiriyorum alan içerisinde. Ve tekrar eğrinin değiştiğini düşündüğüm bir yere bir nokta daha koyuyorum. Tekrar eğrinin değerini veriyorum. Burada dikkat ederseniz biz sadece kontur değil ayrıca dolgu da verdiğimiz için resmin içini doldurarak gidiyor Illustrator programı. Bundan kurtulmanın bir yolu buradan dolguyu silmektir. Böylelikle sadece kontur çizgilerinden devam edebiliriz. Eğer işlem sırasında benim gibi işe ara verip geri dönmek isterseniz en son kaldığınız noktaya bir kere tıklamanız kaldığınız yerden devam etmenize yardım edecektir. Tekrar eğrilere dikkat ederek çizmeye devam ediyorum. Şurada gördüğünüz gibi fazlaca hata yaptığımı düşünürsem eğer alt menüleri hatırlarsanız girebiliyorduk. Bunları daha kolay kullanım için dışarıda alabiliriz. Burada gördüğünüz Convert Anchor Point to Tool, yani bu kenarları normalde işte kulakçıkları tutmaya ve eğer kulakçığı olmayan bir anchor noktamız varsa onlardan kulakçık çıkarmaya yarayan bir tool. Bununla kulakçıkları tekrar tutup biraz önce yanlış yaptığım yerleri düzeltebiliyorum. Bunu en son çizimi tamamladıktan sonra da yapabiliriz. Ama tabii sırayla gitmek her zaman zaman açısından vakit kazandırıcı olur. İşte ben mesela geriye döndüm, bir yerde bir hata yapmıştım. Tekrar noktamı seçiyorum ve çalışmaya kaldığım yerden devam ediyorum. Eğrileri veriyorum. Gerekirse aracımı değiştirip eğrileri düzeltiyorum. Eğer her seferinde buradaki menüden tool'ları tekrar tekrar ayarlamak istemiyorsanız bu tool'larla ilgili bazı klavye yardımcı tuşları da vardır. Örneğin noktaların yerini değiştirmek için kontrol tuşuna tıklayıp noktayı tutup yerini değiştirebilirsiniz. Veya herhangi bir noktanın kulakçıklarıyla oynamak istediğinizde alt tuşuna basıp o noktadan kulakçıkların ortaya çıkmasını sağlayabilirsiniz. Yalnız ilk bastığınızda iki kulakçığı aynı anda hareket ettirecektir. Bir kere bırakıp tekrar altla bir kulakçığı tutarsanız tek başına hareket ettirebilirsiniz. Çizime devam ediyorum. Gerektiği yerde düzeltmeleri yapıyorum. Alt tuşuyla handle tutacağını ortaya çıkarıyorum.
En son başlangıç noktama geri dönüyorum. Başlangıç noktasına geri döndüğünüzde imlecin sağ altına dikkat ederseniz bir çember ikonu çıkıyor. Bu ikon çemberin, pardon, çizimin tamamlandığını programa bildiriyor. Şimdi ne yaptığımızı görmek için biraz geri gelelim. Seçim aracıyla yaptığımız çizimi gördükten sonra biraz daha netleşmesi için ona biraz stroke, yani kalınlık verebiliriz dış çizgiye. Böylelikle çizimimizin son halinde daha net görebiliriz. Şimdi çizimimiz bittiğine göre resmimizi ve yaptığımız çizimi ayrı ayrı görebiliriz. Bunun için ilk önce kilitlediğimiz resmi Object menüsünden Unlock All seçeneğiyle tekrar kullanılabilir hale getiriyorum ve biraz yerini değiştiriyorum. Aynı şekilde çizimi de seçerek yerini değiştiriyorum. Böylelikle çizimimizi ve resmimizi yan yana görebiliriz.